Amel muhasebesinin önemi nedir? Bir kimsenin amellerini not ederek bir tablo şeklinde takip etmesinin önemi nedir? Amel muhasebe tablomuz artık telefonda doldurulabiliyor. Uygulama olarak e, yayınlandı. Şimdi amel ya da muhasebe tablosu, muhasebe derken yani para pul değil, şahsi amelimiz, şahsi hayatımızın muhasebesi. Evet, onu biz yıllar evvel yapmıştık. Üst tarafında on beş yapılması gereken madde, bir aylık bir tablo. Her gün onu işaretleyecek. Artı eksi artı eksi. Yaptıysa artı, yapmadıysa eksi. Sayı var bazılarında, sayı yazacak. Bazıları sayıyla olan şeyler. Bazıları artı eksi biçiminde. on beş madde yapılması gereken, on beş maddede kaçınılması gereken. Yapılması gerekenler yukarıda, kaçınılması gerekenler aşağıda. Yapması gereken on beş maddeyi yapan, kaçınması gereken on beş maddeden kaçınan insan takva sahibi sayılabilir. Eskiden bununla ilgili muhasebe tablosu matbaada bastırıyorduk. Arkadaşlara dağıtıyorduk. Yani artık telefonlara uygulamasını indirdiler. Dolayısıyla telefonda her gün kendisi o ibadeti yaptıysa artı koyabilir, rakamsa rakamını yazabilir. Ee, günahlara girdiyse, kaçınması gereken şeyleri yaptıysa onu yazar. Ve her günün sonunda bakar. Yani benim bugünüm nasıl geçti? Biz bazen hani eğitim gören arkadaşlar için eğitim süresi boyunca hani böyle bize de verin, biz de görelim bakalım cemaatin durumu nasıl. Yoksa bizim aklımıza kalacağından değil. Yani onu çok bakmışımdır ben o muhasebe tablolarına. Hiçbirini hatırlamam. Mümkün de değil zaten. Yani bu kadar insanın muhasebe tablosu, her birinde otuz madde falan, bunları hatırlamak mümkün mü yani? Sadece o kişiyi teşvik etmek için, yani buna bakılacak desin ve güzel yapsın. Bu. Yoksa bizim aklımıza kalacağından değil. Yani böyle hani ben başkası için mi yapıyorum? Yani ben yapıyorsam Allah için yapıyorum. Niye gösteriyorum ki? Bu şeytandan. Şeytan çok iyi biliyor ki sen göstermezsen yapmazsın. Bu bir eğitimdir. Eğitim maksatlı şeyler tabii ki gösterilir. Hoca görsün ve ona yani söylemesi gereken bir şey varsa söylesin. Takdir edecekse etsin, eleştirecekse eleştirsin, ikaz edecek, ikaz edecekse ikaz etsin. Bu maksatla, yoksa biz onun bunun ayıbını öğrenmeye meraklı olduğumuzdan değil. Bana ne ya, ne yapıyorsan yap. Yapman gerekeni yapmıyorsan da seninle Allah arasında, yapmaman gerekeni yapıyorsan da seninle Allah arasında.
Yani çok mu umurumda yani? Yani senin şeyini öğrenip ne yapacağım yani? Yani zaten ben bakmıyorum da ben hani ben ben diye konuştum ama zaten benim işim değil yani ben bunu yapıyor değilim. Arkadaşlar yapacaklar. Onlar da bunu yaparken hoca sıfatıyla yani talebeler nasıl? Takva sahibi oldular mı? Olmadılar mı? Eğitim görüyorlar. Eğitim bir işe yarıyor mu? Yaramıyor mu? Bunu anlamak için. Zaten aklında kalması mümkün değil. Bir yere sakladığımız da yok, onu yazdığımız da yok yani. O anda bakıp yani şöyle davran, şöyle davranma demek için. Hepsi bu. Böyle olursa insan dikkat eder, olmasa dikkat etmez. Ama bu bir gerçek. Yani amel muhasebe tablosunu e, mutlaka doldurmalısınız. Kendinizi de kontrol edersiniz. Günlük olarak, haftalık olarak, aylık olarak. Yani bir ayın nasıl geçti? Bunu görmeniz için. Bu bir eğitimdir. Yani eğitim maksatlıdır. Yoksa kimsenin ne takvasını bir yere kaydetmek için, ne günahı varsa günahını kaydetmek için değil. Yani bize ne yani? Herkes kendiyle Allah arasında. Biz sadece eğitim için bunu yapıyoruz.